İşten arıyorlar. Alo? Evet, bir saniye. Evet evet, bir saniye. Evet evet, geliyorum, geliyorum. Evet, en yakın zamanda. Evet. Evet. Biri geldi. Anladım, anladım, anladım. Oo, temizliği bitirmiş miyim?
Oh baba.
Evet, tabii ki. Olur. Hı hı. Evet. Evet. Evet, gönderiyorum şu an, evet. Hı hı. Çok da açım ha. Hı hı. Hı hı.
Babama işiyle yardım etmeliyim. Bitti.
Mesaj gönderildi mi? Telefonum nerede?
Cips çok zararlı bir yiyecek. İşte sağlıklı yemek. Afiyet olsun.
Her şey yolunda mı? Harika. Evet. Evet. Güzel. Hı hı. Hı hı. Görüşürüz. Sebze mi? Güzelmiş.
Gitme zamanı. Oo. Kıyafetim hazır. Plato, ben işe gidiyorum. Usludur.
Baba, notebook'unu unutmuşsun.
Aynen. Teşekkürler oğlum. Sen harika bir çocuksun.
Ailenize yardım edin ve kanalıma abone olun. Güle güle.